Herkese merhabalar arkadaşlar.
Ben dedim hadi.
Fatih Selim açacakmış. Gördüğünüz gibi ben hazır bir şekilde karşınıza çıktım. Ama bir yere gitmiyorum. Dışarıdan geldim. Neden böyle karanlık çıktı? Söylediğim gibi arkadaşlar bir yere gitmedim. Dışarıdan geldim. Acil bir işim çıktı. Hemen dışarı çıkmam gerekti. O yüzden çıkarken video çekemedim.
Dine, anne ne kadar?
Ben dedim ki geldiğimde çekeyim bari. İşlerim de yarım kaldı bu arada. Tam temizliğe başlamıştım ki maalesef çıkmam gerekti. Şu an saat çok geç oldu ve temizliğe devam eder miyim bilmiyorum açıkçası. Belki şöyle bir sadece evi süpürürüm diye düşünüyorum.
Aa,
Bugünkü planlarım çok farklıydı ama çok farklı gelişti. Planım tutmadı yani. <laughs> Ben zaten ne zaman böyle bir plan yapsam ya da herhangi bir şey yapsam, plan kursam, kafamda bir şey oluştursam kesinlikle o olmuyor arkadaşlar.
bir şey yok.
Plansız bir şekilde yaptığım zaman rahat rahat yapıyorum.
Kesinlikle olmadı arkadaşlar. Aç aç bakıyor.
Şöyle başörtümü de çıkaracağım. O yüzden boğazımı da kapatmaya çalışıyorum. Bir yandan İbrahim de durmuyor. Şöyle yapayım.
Evet arkadaşlar, şimdi ocağa yemek koydu. Saat 4.30-5'e geliyor ve benim yemek hazırlamam gerekiyor. Acilen zaten toparlaştırmıştım. Birçok işimi halletmiştim. Sadece süpürmem gerekiyor buraları. Böyle genel bir ev temizliği yapmak istiyordum. Yani dip köşe girmek istiyordum ama olmadı. İbrahim bayılıyor ev temizliği yaparken.
Ben de yapacağım.
Ev temizliği yapamayacağız maalesef. Yarın yaparız, olur mu?
Ayıcım da diyor.
Hayır, yapamıyoruz. <laughs> Şimdi yapalım diyor İbrahim de.
Şimdi yapayım.
Şımarma lütfen. Tamam, sen televizyonunu izle. Şimdi yemek yapmamız gerekiyor. Çünkü benim koltuklarımı falan da silmem gerekiyor. Bugün kesinlikle yetişmez. Yarına bırakacağım o yüzden. Bu camlarımı silmek istiyordum. Koltuklarımı, perdelerimi falan yıkamak istiyordum. Ama olmadı. Kısmet değilmiş. Artık yarına yaparım. Yani acelesi yok, zaten sürekli evdeyiz. Bir de o kadar sıcaktı ki dışarı çıktım geldim. Baygınlıktan böyle havale geçireceğim neredeyse ya, sıcaktan o kadar sıcaktı. Gelir gelmez hemen attım kendimi, dedim şu videoyu bir çekeyim. Daha sonra başörtümü falan çıkarıp rahat rahat iş yapmak istiyorum. Daha sonra görüşürüz inşallah arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yarım kalan bir temizliğin ardından sonra artık kapanışımı yapabilirim. Bugün de bitirdik çok şükür, sağ salim. <laughs> Konuşamadım bir türlü. Sağlıklı bir şekilde bitirdik günümüzü. Artık kapatayım dedim videomu çünkü saat yine her zamanki gibi geç oldu. Hiçbir şey yapmadık zaten akşam. Sadece yemeğimizi yedik, çayımızı içtik ve rutin günlük yaptığımız aynı şeyler. Ben de sürekli böyle aynı şeyleri yapmaktan o kadar çok sıkıldım ki. Bilmiyorum ne kadar daha böyle devam eder. İnşallah bir an önce bu günleri atlatırız ve rahat rahat dışarı çıkabiliriz. Gerçekten çok bunalıyor insan evde. Artık videomun kapanışını yapayım arkadaşlar. Ben şunu da söylemek istiyorum. Bu arada benim Instagram hesabım da var. Beni oradan da takip edebilirsiniz. Oradan da destek olabilirsiniz bana. <laughs> Günlük yaptığım şeylere, storylerle paylaşıyorum. Yani orada daha çok aktifim. Oradan takip ederseniz daha çok haberdar olabilirsiniz benden. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Lütfen abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.